Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kralın kasasında krallar gibi, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmaya hazırsanız arkanıza yaslanın, keyifle, atlamadan, zıplamadan bu videoyu izleyin dostlar. Arkadaşlar bu videoda gündemimizde La Liga'dan Atletik Bilbao Las Palmas, İtalya Kupası heyecanı, Inter Milan mücadeleleri yer alacak. İki maç, bir kupon. İçeriğimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimize hızlıca gireyim. Inter Milan derbisiyle başlayalım. İtalya Kupası'nda bir birin rövanşında taraflar yine aynı sahada ama bu kez kağıt üzerinde Inter'in ev sahipliğinde karşı karşıya geliyor. Inter'in bu karşılaşmaya kalede Yann Sommer, savunmada Pavard, Acerbi ve Bastoni üçlüsüyle başlamasını bekliyoruz. Kanatlarda sağda Darmian oynayacak gibi görünüyor bu maçta. Solda ise Augusto'nun formasını giyeceğini düşünmekteyiz. Barella, Hakan, Mkhitaryan üçlüsü bozulmayacaktır. İleride Lautaro Martinez, Correa ile işbirliği yapacaktır. Milan'da kalede Maignan oynayacak. Savunmada Tomori, Gabbia ve Pavlovic görev yapacak. Orta saha hattı sağ kanatta Jimenez, solda Theo Hernandez ofansif bekler. Fofana ve Reijnders'ten oluşacak. İleride Leao, Pulisic ve Jovic gol arayacak ayaklar olacak gibi görünüyor bu mücadelede dostlar. Şimdi özellikle Leao'nun sol kanattaki etkinliği ben bence Milan adına çok kıymetli. Milan maçlarında korner potansiyelinde Leao'nun bu driplingleri bir hayli yükseltiyor desek yeridir dostlar. Inter'in de yine ofansif bekleriyle özellikle Darmian'ın sağ kanattan yapacağı bindirmelerle etkili olacağı bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Köşe gönderinin sık sık ziyaret edileceği görüşündeyim. sekiz buçuk korner üst tercihine yöneleceğim arkadaşlar. Evet, Atletik Bilbao Las Palmas mücadelesiyle gündemimizi sürdürelim. yirmi çift sıfırda başlayacak bu karşılaşmamız. San Mames'teki mücadele öncesinde Atletik Bilbao bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi neredeyse artık garantilemiş durumda. La Liga'da beş takım Şampiyonlar Ligi bileti alacak ve Bilbao dördüncü sırada ligi tamamlayacak gibi görünüyor bir aksilik olmazsa. Las Palmas geçtiğimiz hafta Atletico Madrid karşısında evinde doksan artıda bulduğu mucizevi golle ilk başta iptal olup yan hakemin iptal edip sonrasında verilen golle, VAR'dan verilen golle kazanmıştı ve ligde kalma yolunda büyük bir umut aşılamıştı taraftarına. Atletik Bilbao'nun kanatlarda her ne kadar Nico Williams bu karşılaşmada olmasa da Berenguer, Unai Gomez veya oynarsa Inaki Williams ile etkili olacağı görüşündeyim.
E diğer tarafta Las Palmas cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Las Palmas takımının da yine aslında kanatları etkin kullanan bir ekip olduğunu görüyoruz. Onlar da Munoz'la sağ kanadı etkili kullanıyorlar. Atletico Madrid maçında da soldan gol gelmişti. Aslında biraz içerileri karıştırıp golü bulmuşlardı ama sağ kanadı daha verimli kullandıklarını söylemek de mümkün dostlar. Ben hal böyle olunca yine köşe gönderine gideceğim. İlk maçımızda Inter Milan maçında olduğu gibi burada da Atletik Bilbao Las Palmas maçında da kornere yöneleceğim. sekiz buçuk korner üst tercihi ön planda denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.